Peki rakamların da o zaman bir enerjisi var.
Tabii ki.
Biz onları evimizde mesela kullanalım mı? Bazı sayıları, rakamları bilhassa işte ne bileyim özel günleri ona mı denk getirelim? Ne bileyim böyle kafamda deli sorular var.
Ben mesela işte kapıma 2 yazdım zengin veya işte 4 8 yazdım para gelecek zannediyorlar.
Ha, evet. <laughs> Gelmiyor.
Gelmiyor. <laughs> Soruyorum geldi mi? Yok hocam. Peki neden gelmedi? Gel bakalım doğum tarihini bir ver. Sen nerede hata yapıyorsun?
Evet.
Hatanı bul bacım diyorum. Seni 8 yönetmen seni yaratılış kodunu fark edip buraya doğru yönelirsen, aa tesadüf, 8 evet tamam gerçekleştirdin. Para da geldi. Para herkese gelir. Rabbim herkesin rızkını vermiştir.
Mutlaka.
Bazı sayılar ama akar. Niye? Hayat amacı dağıtmak çünkü işte 8 dağıtacak. Kainattaki dizilim katmanından dolayı dağıtacak. O yüzden sen belki onun kadar olamayacaksın. Ama senin rızkında verilmiş bir yerde onu bulman için olman gereken kişi olmaya gayret edeceksin. Nereden geldi soru? Ben hep dağıtırım.
Şimdi ben dedim ki evde bazı rakamları, sayıları bulunduralım mı?
Ya oraya işte dövme yapıyorlar.
Evet.
Hayır, hayır. Ben Ferda hiçbir zaman ben
7-7'nin öyle bir enerjisi var mı? 7-7-7.
7 7 7 ayvayı yedi. Eğer yazarsa <laughs> en fazla ayvayı yedi. Şimdi <laughs> 7 olan birisi eğer ki şüpheciyse, 7 olan birisi 7'nin manevi tarafını fark edememişse, 7 olan birisi güvensiz yaşam içerisinde kocasının veya karısının telefonu dedik aldatılıyor mu bilmem.
Hı hı.
Bu böyle giderse 7 ayvayı yedi. Çünkü aldatılır 7. 7 kendini Fatih Sultan Mehmet'ten örnek verdim kanalımda. Adam 16'ya 7. Bak öyle bir manipüle edilme, babası tarafından görülememe, çocuklukta itilme, kendini gösterememe sınavlarından o bile geçmiş. Ama Genç Osman'da bir 16'ya 7. O da aşırı güveninin bedelini ödemiş.
Hı.
Şimdi 7'yi nerelerde çalıştırdığın önemli.